Merhaba, bugün sizlerle Sobe isimli e, uzay kitabımızın sayfalarındaki sürprizleri oynamak ve e, yazıları okumak istiyorum sizlere bu kitaptaki. Hadi hep beraber bu kitabı inceleyelim. Bu bir uzay kitabı, o yüzden ilk sayfasında gördüğünüz gibi bir tane roket var. İçinde de iki tane küçük astronot var. Bakalım. İlk sayfasında merhaba diyelim mi arkadaşlarımıza? Ay'a gidecekler şimdi göreve. Bulabilir misin bakalım uzay roketi nerede diyor. İki astronotumuz. Burada da roket kulenin arkasında mı acaba demiş. Geri sayım var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Roket havalanıyor. Güle güle arkadaşlar. Çok güzel. Şuna bakın. Kulenin arkasındaymış roket. İçinde de bakın o astronotlar. Çok güzel. Bakalım bir sonraki sayfada ne var? Arkadaşlarımız roketin içinde hızla ilerliyorlar uzayda. İstasyonun yanından geçerken bakalım ne bulacaklar yakında. Roketimiz uzayda ilerliyor. Bakın yıldızlar her yerde. Çünkü uzayda hep yıldızlar var. Uzay istasyonunda ne varmış bakalım. Aa bakın. Ay da burada. Sobe. Mavi roket. Yarışma zamanı. Bakın. Burada bir roket buldular kahramanlarımız. Süper. Roketin kokpitinde astronotlarımız bağlamış kemeri. Bu uçuşta onların yanında kim var acaba? Bakın bunlar astronotlarımız. Kemerlerini hemen bağlamışlar. Bunlar da roketteki düğmeler. Bu astronotlar bu düğmelere basıyorlar. Böyle kırmızı, sarı, turuncu, yeşil düğmeler var. Metal kapının arkasına bakalım. Aa, burada bir robot var. Şuna bakın, çok güzel bir robot bu. Robotun üstünde bazı tuşlar var. Neler mesela? Kırmızı tuş, mavi tuşlar, pembe tuşlar ve yeşil tuşlar. Harika. Bakalım bir sonraki sayfada ne var çocuklar?
Ay ne kadar da yakın şimdi. Sanki büyük bir top gibi. Arkasında mı saklanıyor biri? Aman dikkat, şaşırtmasın seni. Bakın Ay Dede burada. Bakalım kim varmış görelim arkasında. Uuu, bir uzay gemisi. Uzaylılar arkadaş canlısı ama utangaçlar. Hızla gittiler. Bir daha bakalım mı? Ha, uzaylılar. Ama hemen gözden kaybolmuşlar. Dostlarımız Ay'a vardı ama göremediler hiçbir canlı. Tozlu bir yere bayrak dikme zamanı ve hepimizden bir mesaj yazmalı. Oo, bakın uzaydan dünya nasıl da güzel görünüyor. Ne mesaj yazmalıyız Ay'a? Bakalım ne mesaj yazmışlar. Uzaydaki diğer canlılar dünya gezegeninden sevgilerle. Bakın astronotlarımız ve onların arkadaşı küçük robot. Çok güzel. Ay'a çıkmışlar. Ve oraya bir bayrak asmışlar. Harika. Dünya bayrağı. Kitabımız bu kadar. Çok güzelmiş değil mi? Hadi bir daha baştan hemen üç boyutlu resimlere bir daha bakalım. Roketimiz havalanıyor. Sonra uzayda bir roket buluyorlar. Sonra dolaplarından bir robot çıkıyor. Ve en sonunda ay uzayda uzaylıları görüyorlar. Sonunda da Ay'a varıyorlar. Yaşasın. İşte bu kadar. Kitabımız bitti.